Ya bizim takım nerede? Bizim takım nerede? Burada tek başıma mücadele ediyorum ya. Abi ne Erkan telefonumu açtı, ne Uğurcan telefonumu açtı. İkisi de telefonumu açmadı. Benim kalbim birazcık buruk bugün. Yeter, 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 yeter. Abi taşyan ya. Abo!
Avo.
Buraya kaçacak. Abi kaçmasan ne olur? Tamam o, o, o vuramadı hasarını. Şu Amon'u bir de denemek istiyorum ya. Amon'u hiç oynamadım bu ara geldiğinden beri. Skill'lerini mikillerini hiçbir şeyini bilmiyorum. Oğlum git lan.
Ama sen başka bir
Zaman makinesi. Allah Allah. Şimdi seyret.
Hop.
Deminden şimdiye geldim.
Ne yapaysın orada bakayım? Hüküdü.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Hey. Uy! Yok bugün cumartesi, yok bugün pazar. Kardeşim, vücudunun bugün hafta olsun.
Vay zamlarını yapan bak.
Yok bugün cumartesi, yok bugün pazar. Yok bugün cumartesi, yok bugün pazar.
Ya bir değişiklik olsun. Bık.
Biz vergimizi ödüyoruz.
Ben her ay vergimi ödüyorum. Vergi ödüyorsun.
Ben vergimi s**eyim. <laughs> Fight var. Aa, kill aldım abi. Ya kanka nereye kaçıyorsun? Ya baba sniper'ım diyorum. Sattı oğlum bunların hepsi. Ona... beş yüz kırk gol. Çağ çığıldan bak Faramis atlayacak şimdi üstüme. Abi gelsene. Ona ne avradı? Ya çıldıracağım ya. Oğlum bir fight çıkması lazım. O fight'le beraber oyunu bitirmemiz lazım şu anda.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum ya. Hala
Buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
vlog çekeceğim. otuz beş santim var. Yeter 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 yeter. Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı? Ya abi facecam'ı biraz yukarı alır mısın? Neden oğlum? Biraz yukarı ne var? Burada ne var? Burada ne var? Biz buradayız. Abi annem olur musun? He olayım da baban her gece beni s- Bak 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 bak. Oo.
Oo.
Yavrum sen sapık mısın?
Selamun aleyküm. Abi Karina'yı oynamaktan keyif alıyorum. Tam
Zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Selamünaleyküm kardeşim.
Selamun aleyküm.
Ho ho!
Ya bir sal beni ya.
Bak direkt uçacağım ona.
Efsanevi. İkide iki.
Sü! Ananı. Oo! Baba oynadı be. Oynadı be.
Yok ben bunları nasıl
Onu da kesseydim var ya. Koy en iyi hareketlere koy. Murat bir daha kalksana, götün görünsün, gözümüz gör.
Takımın bir kuleyi bir düşman katlettin.
Tek. Güzel. Oy, çok güzel maç. Şey, bu maça bir beğeni yakışmaz mı be? Ha? Yakışmaz mı bir beğeni?
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin.
Bu neymiş?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şu ne? Aa. Aa. Abi ya bu ne kanka ya? Ya abi anne banyoyu hazırla, duş alacağım. Hadi bakayım sen mi yamansın ben mi yamanım? Oğlum niye ölmedin lan? O yamanmış arkadaşlar. <laughs> Murat senin gibi sapık olmak için ne yapmam lazım? Gülseren'cim valla olunmaz. Boğulur. Hii. Hii. Oğlum Q'm adama tuttu zannettim bir an. Oğlum çok güzel oynamışım lan orayı. Murat abi damacanan nerede? Damacanan burada bak, artık o büyüdü. Tek elimde kaldırıyorum. Küçüldü pardon. Bir, iki. Abi küçük boynun boyun. Pisliksin ana. Ne kadar eşeğe oturursun. Mustafa ne istiyorsun? Amacın ne oğlum? Beni şişeye <laughs> niye oturtmak istiyorsun? Manyak mısın ya? Oğlum ne oldu lan? Oğlum Zonya'm vardı, ölmem diye basmadım ya la. Zonya'm vardı benim. Beş buçuk K vurmuş lan o. Nananın.
Anamın amı anım.
Oha! Abi biri yatmış, karısı da gemi. Engelleyin Ali abi. Adam gülmüş, karısı da papatya. Engelleyin abi Xenya'yı. Engelleyin, bu kadar kalitesiz. Git sen sen senin videolarının altına yaz bunları. Şunu aldım, bu iki bin lira mı ne verdim buna? Bunların parası. Bana giren size de giriyor yani. Vlog çekeceğim. Mesela oynar başlar arkadaşlar, bakın oynuyor. Başı da oynuyor. Biz buradan uzayalım. Sizin de hiç ben ona... Yürü git lan.
Dildin. Düşman ikide iki at.
Arkadaşlar avans. Abi ultimi bekliyordum ya. Ultimin süresi çok uzundu. Tamam güzel oynadık abi. İki skor aldık. Word. Bence Word. Kritikten sonra bir tane fırtına yapıştırırız chat. Bu, bu arada siz de beyninizi yapıştırın.
Kaplumbağayı katletti.
Toplan. Abi sokarım ama ya. Bu ne ya? Orada yükseliş fark ettiniz mi abi? Yavaştan yukarı doğru. O boşalma. Ses boşalması ama. Ses boşalması. Boşalma kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bir normal boşalma, iki ses boşalma. Çok hayırlı bir konu değil sanki.
Düşman kana doymuyor. Düşman lordu katletti.
E benim amına koyayım ya. Ben bugün şanssız tarafından mı kalktım? Feeder'lar gelir, o su gelir, bu su gelir. Ya abi bu ne abi? Rabi, Rabi'nin W'suna yakalanıyorum ya. Şöyle gidip ben hayattayken yapsam var ya. Bitsin abi ya. Bitsin, bitsin. Hiç, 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 hiç. Motor olduk. Bro yok mu beyin oynamam? Oynarız belki kanka ya. Kaç saat olmuş? İki saat olmuş. Oha. Çok hızlı geçmedi mi lan iki saat chat?
Vallahi anamızı s**ti ya. Aferin ya.
Bakayım çalışacak mı? Oğlum bu değil lan. Beni çekmeye kalkacak.
Buraya kadar. Geri çekil. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ballı piç kurusu. Nasıl ya? Oğlum ölmesi lazımdı onun ya. Nasıl ölmedi o?
Geri çekil.
Demezsen. Ben öldüm.
Yakaladım.
Baba.
Baba.
Sokacağım ben seni ucuna ya.
Kuleniz yıkıldı.
En iyi saldırı savunmadır arkadaşlar. Savunmayla kazanacağız. Siz de beğenilerinizi atın bakayım.
Üstünüz saldırı altında.
Arkadaşlar çocuklar da maç kazansın ya. Word. Ömrüm deme ona. Sabahlar sensiz olmaz Dilara. Bakalım bu ne?
Takımın
Sapladım arkadaşlar buna. üç ay topal o.
Katledildin.
Ölebiliyormuşum arkadaşlar. Bu Argus kim ölümsüz dedi lan? Öldüm. Ya sokacağım, bu Argus vurmuyor abi. Kim Argus aldırdı bana ya? Kim Argus aldırdı oğlum, vurmuyor. Doğru, ben kendi isteğimle almıştım. Ben malım.
Ama sen başka bir